Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rachel falan bir şey oynuyoruz. Şu anda polis haritasındayız. Polis haritası günlük bonusu. Yapalım. Ekran çevirdiğimizde oluyor. Ama dur, ben bunu sevmedim, dur. Dur dur. Ayarlar. Otomatik diyelim be. Ben şöyle diyelim. Tam yandan geçtim lazım. Ah be. Arkadaşlar, bunu yapana kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorumda yazın, onları da okuyorum ben. Evet arkadaşlar, uzun video yakında uzun videolar çekmeye başlayacağım. Onlara da bakmayı unutmayın. Böyle oyun videoları falan. Evet. Hadi bak. Geçmeyeceğim. Aha. Aloha. Ah be. Ayarlar yok mu ya? Dur bir dakika. Ayarlar. Ana gol. Ana gol değilmiştir. İyi.
Ne haber?
3/4 along, okay.
Hızlı bile çıkacak. Hızlı bile çıktı. Arkada kaldı ya.
24, got you out there, and 25 got you out there also.
Tuşla. Lan ama otomatik olmasın. Manuel. Geliyor, geliyor. Kamera çok hızlı geliyor.
7.
Lan ben onu nasıl kaçırdım? Geliyor, geçti. Geldi, geldi.
10-4 at 20.
Aa, oraya nasıl çarptım?
7.
Mavi.
10-4, is there any fire precinct 125 for 7?
Mavi. Ne? Ah be, skor şey bitti. Ben şöyle güzel bir oynasam ya. Evet. Buna bir girelim. Sonsuza bir girelim. Aynen. Ne ses var ya? Biraz sesini kısayım. Ses.
Müziği kapat, müziği kapat. Oy, oradan geçseydim mük olurdu ha. Peki arkadaşlar. Misafirler geldi. Alo, misafirler geldi. Alo. Ya yeter ama. Bu neymiş ya? Odaklandım. Aa, oradan geçseydim. Allah. Açın lan yola. Mahmut amca geliyor. Çık lan yoldan.
Mustafa.
Efendim. Oy, oy, oy. Öyle bir çarptım ki. Gözümü kapattım. Rastgele böyle götürüyorum. Ne oldu? Başladım ben. Ah be. Lan. Şimdi skor. İlk arabayı geçmişim ama. Ama şimdi gözüm açık. O şeye binlerce. Ha, daha bin olmuş. Gelsin gelsin. Ha. O bombaça.
Aha, skor gitti gitti. Ya keşke dursaydım. Artık yavaş yavaş. Çok yavaşız kardeşim ya. Bu yavaşlıkta anayı görürsem daha hızlıyım ben ya. Aa, çok az kalmıştı. Tık kaldı. Bu sefer olacak. Son tur. Son durduracağım videoyu. Oo. Aa, orada ben neden gittim? Evet arkadaşlar. Bu oyunu beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Sonra yazın ki siz buradan hangi kademeye kadar geldiniz? Hani hangi arabaya? Külestürler. Buna başlıyorsunuz. Hangisindesiniz? Yazın. Şu anda babam en yüksek polis almış. Hiç siz 2 milyonu alabildiniz mi? Aldıysanız 700 de lan gerçek para. Böyle Lamborghini 700 750 lira falan oluyor. Aman neyse. Bize ne? 1 milyon. Bu arabanın ismi neydi lan? Yorumlara yazın. Bu ara bunun ismi neydi? Porsche. Yok. Porsche muydu? Porsche. P ile başlıyordu sanki. Neyse yorumları yazın siz. Porsche. Porsche'tu galiba ya. Porsche galiba, evet Porsche. Porsche mu lan? Porsche mu? Yok. Yani yorumlara yazın. Bu ne?
Bu o Porsche muydu? Neydi? Bu neydi? Bunun en iyi kalitesi. En iyisi. Yani bazıları da şöyle külüstür olur. Buna Porsche en düşük Porsche şekli derler. Bu en yükseği, yani en pahalısı. Abi 2 milyon. Bu ne la? Sonra yani bedavadan başlıyorsunuz. Bir de en yükseğe bir bakalım. Hız ivme 330. Bak bu iyiymiş. Manevra 100. O bak bu da güzelmiş. Fren 100, 105. Abi ben bir turlasın şu uuu diye bassam. Ama bu şeymiş ya. Ben böyle uuu diye bassam, fren bir bassam bu araba çıt diye durur ha. Ha, polis arabası. Police. Hız ivme 80. 80'e kadar çıkıyor. Manevra 70. Fren 80. Yani iyi yani. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. Siz tekrar söylüyorum. 50 abone olunca şu anda bu <laughs> uzun video oldu. 14 dakika oldu. 14 dakika olmuş bile. Hatta birazdan 15 dakika olacak. Görüşürüz. Bay bay. Bir de 100 ya da 150 abone olduğumuzda bir kere canlı yayın yapmaya çalışacağım. Canlı yayında da canlı yayınıma katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.